Kimi tutuyorsun oğlum bu?
Sen misin?
Adım Furkan Eren, on yedi yaşındayım.
Aha.
İkinci <laughs>
Aa, hayırdır?
Amına çeksin, sikeceğim şimdi.
Adım Hüseyin Yavuz, otuz beş yaşındayım. Tecavüzden sabıkalıyım. En son Mehmet Eyüp Polak'ta tecavüz edilirken yakaladım.
Ben de
Devam et, devam et, kapatma.
Dur lan, önümü görmüyorum.
Adı Barış, soyadı Yamaç, gasptan sabıkalı.
Adım Barış, soyadım Yamaç. Sikişmekten sabıkalı. <laughs>
Bana gelme oğlum.
Adı Semih Körefe'nin güzel evladı.
Git git.
Bıyıklarını kesmeyen tipsizin teki.
Manisalıdır kendisi, deli hastanesinden kaçtı.
Evet.
Evet efendim, bu gördükleriniz üç tane hayvan vardır burada, bak bak tipine bak, tipine kıyın bunu, siz de kıyın ayrıyeten.
Ben de Barış'ın amına koyayım, amına amına.
Gençler beni sikmeye kalkıyor bu.
Barış hem biz bir şey yapacak.
Aa.
Hadi kapı yapıyoruz.
Hadi hadi kapışalım, çeksin bakalım hadi.
Gelin lan amına koyayım. Gelin oğlum.
Dur dur aga aga dur dur. Aga bunu Şş, Barış Barış.
Yere.
Aga ilk baştan kavga.
Yere yattık mı ya? Hadi koy.
Oğlum oğlum oğlum.
Hastayım var ya.
Kazmanın sapı gibi azıcık taşan çıkma.
Hüseyin biraz sen at dedim Hüseyin sen at.
Çık okuldan çık, polisler geldi, çık.
Polisler geldi.
Korkma oğlum.
Ne korkacağım lan? Ben hayatımda en son üç yaşındayken dayak yedim.
Merhaba.
Telefon.
Evet Batuhan Kar Şenber seni çeken Batuhan.
Gerek yok, devam et böyle.
Evet saçımı bugün kestirdim.
Şimdi gidiyoruz Amerikan güreşi yapmaya.
Nereye? Evet. Videolarımı seyretmek için teasimize bakmanız yeterlidir.
Teyzemiz çekti.
<laughs> Başın tizisi.
Wow.
Küçük sabıkalı.
Ay bakma.
Hadi bak.
Hadi parti çekerken yap.
Ne çekerken?
Parti.
Hadi Barış'ı mı daha çok çekecek ben mi?
Batu ikimiz Hayır ikimiz ikimiz aynı.
Telefon.
İkimiz aynı anda bak.
Ya sen de mi? Tamam.
Böyle böyle.
Tamam.
Hadi bir, iki,
Bir.
Bir.
Hop. Botu çek yavrum burayı da. Yes, müthişti. Ha.
Şeyimi göremiyorum ama.
Ha, gel. Evet gençler.
Evet efendim, şu an ikinci gün daha mahallesindeyiz.
Serdar abinin piş dükkanının arka tarafı olur.
Serdal'ın piç dükkanının piçinin evladının evladının önündeyiz.
Çekip durma.
Amına koyayım.
Ha.
Gençler bunu tıklamazsa sizin tamına koyayım. <laughs>
Kafam dumanlı, ölürüm bu gece.
Aynen aga.
Ha.
Aç
Norm
Yapıştırıyoruz Esra.
uyarsız beni.
Ender bu değil kalbim.
Aga boz yok mu içenim ya?
Saklama, niye Batuhan burada? Çek saklama, gizleme kendini, sokarım sana ticaret meslek güzeli.
Sak.
Arap Şükrü, deli Arap değil mi birader o?
Tolga Efe, Barış Yamaç.
Son.
Ayık.
Koka Reis, Anıl B R K, Hüseyin Yavuz, C C C, Barzo Reis. Aslanma Balıkesir yine fenalarda günahın çocuğu.
Anıl B L K.
Gidiyoruz cumartesi. <laughs> Evet. Küçük bir kaza yaşamış olabiliriz gençler. Hiç sorun yok. F M, Türk F M tekrardan yayınlıyor hepinizi. Hepinizi selamla uğurluyorum. Barış'ın kazmanın sapı gibi. Evet. <laughs>
Yeter mi bu kadar, kapatayım mı?
Çek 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 çek.
Yeter hadi kapat amına koyayım. Çek ya da fark etmez, hiç fark etmez.
İşte birader o küçüklük o zaman. Ne diyeyim sana işte unuttum ki.
Al
Barış'ı küçükken tecavüz et.
Barış.
Çitix, kollarım ağrıdı.
Ver ben çekeyim.
Barış. Ecevit zamanından at Barış.
Heh tutun tutun Ecevit zaman. Ver.
Ver ben çekerim ver.
Ben çekerim. Geçin hepiniz. Batuhan Karaşahin gördüğünüz gibi aramıza yeni katıldı.
Belki benim.
Ve <laughs>
İşte birader Ecevit dönemindeyiz o zaman.
Barış'ın ağzına veriyoruz. Uçuyoruz kıyıda köşede hala.
Tabi o zaman herkes zaten arabası var, bende Porsche var.
Herkes <laughs>
Tabi herkes askere gidiyor, Barış evde karılan iş yapıyor.
Barış, Barış bana tut, Barış bana tut.
Birader o kadar tutma gözlerimi al.
Barış, Furki, bar...
Kendine tutsana gerizekalı.
<laughs>
Kafamdan mı çalışmıyor?
Ver ben
<laughs>
Tut, bana tut Furkan.
çekerim ver.
İkiniz ikimiz çek.
Tut.
Nerede kamera?
Evet.
O gün yine bir Amerika macerasındayım. Aldım Rihanna'yı gidiyorum. Aradım Fifty'yi, dedim Fifty gülüm benim uçağı hazırla geliyorum dedim. Ondan sonra aldım uçağı birader, bindim uçağa. Dedim motor arıza yapmış.
Adamı çok on.
Fifty gönderdi bir tane. Ondan sonra Rihanna'yı aldık, denize gittik hepimiz. Dedim Rihanna yapma, Fifty seni siker. <laughs> Dedim, anlamıyor birader, adam manyak. Arkamızdan insana geliyor. Neyse o gün aldık Fifty'yi. Bizim altın oluk var. Yazlık. En son Barış'la gitmiştik. E, altı kere bıçaklanmıştın hatırlıyorsan Barış. Oraya gitmiştik.
Hayvan ya.
Baktım Rihanna'ya tecavüz etmişler. Dedim Fifty yapma etme. O dövmeleri var yani burada. Onları şey haline çevirmişler. İşte o haline ben de bilmiyorum yani çevirdiklerine. İşte neyse kapat, başkası anlatsın oğlum, yeter artık.
Evet Batu arkadaşım sıra sende.
Ya siktir git çekme beni, manyak değilim şimdi.
Bak bu kovacı.
Dön dön dön.
Böyle mi oturalım be ya?
Oğlum ya çok yoruldum.
Kapat at birader.
Çekip durma be, önüne geldi.
Tamam.
Birader o ilk güzel oldu be ya. Böyle kendi aramızda oldu.
Aynen oğlum, orada da ben yokum be.
Aha iki deli ama.